Düzce ilimiz yıllarca sınır problemleri yaşamıştır.
Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, Bolu ve Düzce sınırına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuştu.
Yardımcıları bir araya gelmiş.
İki ilin sınırı için hazırlanan 2008 tarihli protokolün tehlikede olduğunu ileri sürdü. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da konuya Belediye Meclisi Ekim ayı ikinci oturumunda değindi. Yılmaz'ın eksik bilgilendirildiğini düşündüğünü ifade ederek sınırın bir araba kaportası üzerinde çizildiğini belirtti. Protokolün geçersiz olduğunu ifade etti.
Arkadaşlar 2008 yılıydı. O zamanki Düzce Milletvekili, Bolu Milletvekili bir araya geliyorlar. AK Partili, AK Parti. Bir arabanın kaportasının üzerinde Metin Kaçıkoğlu bir kroki çiziyor. Aynen böyle görüntüler. Bir kroki çiziyor. Diyor ki sınır burada olsun. Genellikle yaylalarla ilgili. Taş kes. Böyle bir sınır çizmişler. Altına da önde gelene imza attırmış. Türkiye'de yasa var, nizam var. Ben Ümit Bey'i çok severim. Çok düzgün insan. Yemem. Benim de iyi dostum. Ben Düzce'de televizyona çıktım. Bu protokolü dedim ki ben bu protokolü Bolu milletvekili olarak tanımıyorum dedim. Protokolün fotokopisini de yırttım. Tabii tehditler aldık o sırada, şu oldu bu oldu. Ama bakın yani böyle saçma sapan şey olmaz. Sen kanunla belirlenmiş olan sınırları protokolle değiştiremezsin. Kaldı ki Ümit Bey'in kastettiği protokol aslında esas itibarıyla geçersiz bir protokol. Allah'tan geçersiz çünkü Bolu'ların aleyhine bir protokol.
Özcan konu hakkında Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz'la telefonda görüşeceğini de belirtti.
Düzceli kardeşlerimize saygı duyuyorum. Bunlar bizim kardeşimiz. Ama şimdi kanunla belirlenmiş bir yeri sen yetkili yetkisiz muhtarlarla, milletvekilleriyle falan değiştiremezsin. Ümit Bey'in bu konuda eksik bilgilendirildiğini düşünüyorum. Kendisiyle de yarın bir telefon görüşmesi yapacağım bununla ilgili. Uygunsa bir konuşacağım. O herhalde protokolü Düzce'nin aleyhine zannetmiş. Aslında protokol Düzce'nin lehine ama geçerli değil hukuk. Otursak Düzce Belediyesi ile sınırları düzenleyen yeni bir protokol yapsak bu geçerli olur mu? Olmaz. Artık yani biz kardeşiz. Öyle birbirimizin toprağında gözümüz olmaması lazım. Toprak hepimizin zaten. Şehrimizde çok sayıda Düzceli yaşıyor. Düzce'de çok sayıda Bolu. Yani etle tırnak gibi. Bu anlamda bu konuları siyaseten kaşımak isteyenler var. Daha da düş.